Maşallah.
Son aldığımız fideleri buralara
Buradan biri birbirine kapat. Bana da bir tane şalvarla eşarp verseniz ben de araya işçi diye kaynar.
var. Benim otelimde vardı. Müdürümüz bize verdi on dönümü de. Yani beş kişinin yapacağını yaptık biz buraya.
Heh, şurada, şuradakilerden kopartırken ben sana soru sorayım.
Ya sorma ya.
Yo, yazacakları metinlerde bilgileri olsun diye.
Evet. Burada gördüm. İşte. Çilek onun için çilek ama iyi ki yapmış.
Kaç dönemde başladınız Emine abla?
On çilek.
Birçok kişinin faydalanabilmesi için gençlere çağrıda bulunuyoruz. Bu. Yani bizim maksadımız ne? Böyle bir örnek şey yaptık ya biz. Gençler veya diğer çalışacak insanlar bundan
Her bir kökte emeği var.